Dostlarım merhabalar. yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi iki tarihli sunucu bakımı ile güncelleme notları açıklandı. Bunları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Puzzle etkinliği sona ermiş arkadaşlar. Zaten puzzle etkinliğinden de çok büyük verim, büyük bir kitle alamadı. Ee, puzzle'ın taneleri, adet başına gelen taneleri, bir tanesine altı tane geliyordu, bir tanesine sıfır tane geliyordu. Ben de yararlanamadım. Güzel bir etkinlikti aslında ama, e, bunun geliştirilmesini birazcık daha yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yılbaşı etkinlikleri sona ermiş. E, bu bulk şey işte bu topaç etkinliği büyük ihtimalle sona erdi. Ardından Full Moon etkinliği sona ermiş. E, ben Full Moon etkinliğinin iki hafta bile uzun bir süre olduğuna inanıyorum. Bence Full Moon etkinliğinin, e, bir hafta veya çok kısıtlı bir süre olması gerekiyor. Çünkü ödülleri bence çok büyük. Aksent üzerinde satılmakta olan, e, bu defans scroll'ları vardı biliyorsunuz. üç defans veriyordu. Bir Minerva satışları vardı. Onlar da sona ermiş. Çarkıfelek etkinliği başlamış arkadaşlar. Çar-, Çarkıfelek etkinliği güzel bir etkinlik. Oyun içerisinde hemen şöyle bunu da ayrı bir sekmeye açalım. Knight Royale'i de açalım. Knight Royale'i zaten hepiniz biliyorsunuz. Çarkıfelek'i belki bilmeyenleriniz vardır. En son herhalde bir sene önce falan oyuna ek-, eklenmişti diye hatırlıyorum. E, iki adet patoslar eklenmiş arkadaşlar. İki, altı yüz milyon karşılığında, a, pardon altı yüz milyon, altmış milyon karşılığında alabiliyormuşuz. Normal patoslardan da daha güzel ödüller veriyor. Evet. Onun dışında H P ve A C scroll'lar eklenmiş yine. Bunun fiyatı bilmiyorum. Tartışılır. Bu daha makul mesela. Hani ona göre bu daha makul geldi bana. Ee, H P scroll, A C scroll ve atak scroll yetmiş beş milyon. Birazcık daha makul sanki. Bunların bu arada verdikleri özellikler normalden yüzde on daha fazla arkadaşlar. Ondan sonra, e, J R etkinliğindeki oylama yazıları ile ilgili düzenleme yapılmıştır. E, herhalde bu info vesaire filan falan onlara ne yaptılar acaba? Cancel filan mı yaptılar veya okey okey mi yaptılar bilmiyorum ne yaptılar. Bloody silahlarının curse efektleri aktif hale gelmiştir diyor. Bloody silahları bu pazara eklenmiştir diyor. Bu herhalde Ruler of Draki Tower eşyası herhalde şey, e, Draki'de birinci olan, e, arkadaşlara verilen eşyalardan bahsettiğini zannediyorum. E, etkinliklerde oturma ile H P fulleme kaldırılmıştır. Ben zaten önceki videolarımda göstermiştim. E, H tuşuna basıp a-, e, oradan birazcık aşağı inip şu iki sekme var ya, iki sekmenin üstteki sekmesinden değil de aşağıdaki sekmesinden azıcık aşağı indiğiniz zaman orada sit, e, Seçeneği vardı. Sit walk seçeneği vardı. Onları seçtiğiniz zaman oturabiliyordunuz. Zaten geçen yama ile kaldırılmıştı bu. Sadece bu yamada yazısını yazmışlar. Bu geçen yamadan beri olmayan bir düzenek. Ee, kurian ve Crouch skill'lerinin armor giymeden kullanıldığında oluşan sorun giderilmiştir diyor. Ee, ben kurian oynamadığım için bu sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben yama notlarından en çok bunu beğendim. Ve Çarkıfelek'i beğendim. Şimdi ona da değineceğiz. Clan Board sistemi oyuna eklenmiş. Bence gerekli olmasını düşündüğüm bir sistem. Ee, ben şöyle bir oyun oynuyordum arkadaşlar. Mu Online diye bir oyun var. Onların P V P serverını oynuyorum. P V P serverında şöyle bir sistem var. Oyunda parti sistemi var. Yani bir parti kuruyorsunuz ve bu partinin, e, işte özelliklerini yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela işte köpeklerde exp kasıyoruz. İşte köpeklerde e-, exp kasmak isteyen insanlar sizin partinize dahil olup sizin bulunduğunuz lokasyona otomatikman tıklayıp gelebiliyor. Bu çok güzel bir sistemdi. Ee, ona benzer bir sistem değil ama hiç olmazsa şöyle bir tablo üzerinden geliştirilen girme veya çıkma sistemi bence çok güzel olmuş. Ee, düşük çözünürlükte diyor Windows modda kullanılan diyor kişilerin diyor siyah ekran sorunu alma hatası da dü-, düzeltildi. Gayet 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 güzel. Yani dolu dolu bir yani şeyin <laughs> Knight Online'ın yapmış olduğu güncelleme notlarına bakılırsak dolu dolu bir güncelleme notu olmuş. Çarkıfelek sistemine gelelim. Çarkıfelek oyunda güzel eşyalar veren bir sistem. Ben her ne kadar olsa da bir defa bile premium alamamış olsam şu ana kadar gelen iki üç tane Çarkıfelek'ten alan arkadaşlarımızın bildiğini bildiğim için gönlüm çok rahat. Şimdi arkadaşlar bu etkinlikte bir parayla çevirebildiğiniz bir de normal olarak çevirebildiğiniz çarkıfelek çarkı var. Ee, bunların içerisinden iki saatlik olan bir çarkıfelek çarkı var. Bu iki saatlik olan çarkıfelek çarkını iki saat boyunca oyunda aktif olarak vakit geçirdiğiniz zaman bu süre, bu süre doluyor ve bu süre dolduğu zaman günde bir defa olmak üzere çevirebiliyorsunuz. İçerisinden şu eşyaları alabiliyorsunuz ama bence bu eşyalar değişkenlik gösterecektir. Şu an denemedim ama muhakkak ki deneyeceğim. Şimdi kazanabileceğiniz ödüller A değişiklik göstermiyormuş. Çok güzel. yüz tane mana potu kazanabiliyormuşsunuz. yüz tane can potu kazanabiliyormuşsunuz. Monster Stone, yüzde yirmi B D V kağıdı şu kağıttan kazanabiliyormuşsunuz. Ağaç S C'ler. Bir günlük, aa çok güzel. Bir günlük peri kazanabiliyormuşsunuz. Güzel. Bir günlük tattoo, bir günlük V I P key, on adet. Çok güzel. Çok güzel.
Bunları bu arada ben göz ucuyla baktım. Sizlerle beraber detaylı olarak bakıyorum. O yedi günlük kanat kazanabiliyormuşsunuz. üç yüz elli armorluk üç tane S C kazanabiliyormuşsunuz. War Premium yedi günlük, X Premium yedi günlük, Switch Premium otuz günlük kazanabiliyormuşsunuz. Deli bir rakam. İnanılmaz. Yani bu paralı olan mı, ücretsiz olan mı? Çok garip. Yani ilk defa bu kadar bonkör olduklarını görüyorum. otuz günlük Switch Premium. Bu herhalde milyonda bir ihtimalle düşüyordur ama muhakkak ki alan arkadaşlarımız olacaktır. <clears throat> Parayla çevirebildiğinizde de dokuz milyonluk bir, e, oyun parası karşılığında çevirebiliyormuşsunuz. Bunun da karşılığında, e, son etkinlikten aldığımız M P I T S'nin kendi üzerimizde basılanını alabiliyormuşuz. Bu C S savaşlarında arkadaşlarımızın kullandığı T S'nin birebir aynısı. E, buradan üç adet Switch Scroll, üç yüz elli armorluk üç adet Scroll alabiliyoruz. Draki Blessing alabiliyoruz. elli adet. Bu eşya ile alakalı bilmiyorum. Yani çok büyük bir kesim rahatsız. üç, on beş günlük tatlı alabiliyormuşuz. Bence bu güzel bir ödül. Yani bunun için çevrilebilir. Bunun için çevirecek arkadaşlar da muhakkak ki olacaktır. Mavi kutu alabiliyormuşuz bir adet. Aksesuar kutusu alabiliyormuşuz bir adet. Ya bunun, bu eşya çok güzel ama bu eşyanın içerisinden düşen ödüllerin yani çok güzel eşya düşme olasılığı birazcık az. Bir adet de buz kazanma ihtimalimiz varmış. Yok, buz değil, pardon pardon pardon. Şundan, yani artı yediye yüzde yüz ihtimalle geçirme iteminden kazanabiliyormuşuz. Bu da gayet güzel. Şimdi Knight Royale'e gelelim. Arkadaşlar giriş saatleri saat dört ile dokuz buçuktaymış. Buradan nasıl girdiğimizi de söylüyorum. Şurada yukarıda bir seçenek çıkıyor. Aynı B D B seçeneği gibi. Yok pardon, Kaos seçeneği gibi. Hiçbir üzerimize giriş kağıdı almadan direkt katıl butonuna tıklayıp girebiliyoruz. yüz altmış tane de sınırı vardı. İçeriği yüz altmış kişi alıyordu zannedersem. Güzel, güzel bir etkinlik. Burada biliyorsunuz işte odalar var. Şu birinci oda. Buradan başlıyorsunuz. İşte buranın bir süresi var. İşte ondan sonra ikinci odanın bir süresi var. E, birinci odanın süresi dolduğu zaman burası gazla kaplanıyor. Burada durduğunuz her an, e, can kaybetmeye başlıyorsunuz. İkinci odanın sınırları içerisine girmeniz gerekiyor.
Buranın da takribi söylüyorum, işte farazi olarak söyleyeyim. iki dakikalık bir süresi var. iki dakika içerisinde burada canlı kaldınız, ölmediniz. iki dakikanın zamanı dolduğu zaman üçüncü odaya geçmeniz lazım. Bildiğiniz e, P U B G mantığının hayatta kalma versiyonunun farklı bir olayı. Güzel bir etkinlik. Ben oynarken çok keyif alıyorum. Çok uzun sürmüyor, kaos gibi. Yani eğlenceli de oluyor. Bazı arkadaşlarımız çok iyi oynuyor bu arada. Ben çok iyi oynayamıyorum. Ee, bunlar rakibe vurma, vurma skillimiz yakından. Rakibe e, bu şey normal normal atak. Bahsedeyim, bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Bu Mage'in on sekiz skill'i arkadaşlar. Sweet S C. Bu bildiğiniz e, Kurian'ın üzerine atlama skill'i arkadaşlar. E, burada da şey oluyorsunuz. E, blink oluyorsunuz. Farklı bir yere transfer oluyorsunuz. E, rakibe ya da yaratığa doğru sıçrıyorsunuz diyor. E, nasıl yani? Bir rakibin üzerine direkt gidebiliyorsunuz veya bir e, canavarı seçiyorsunuz, onun yanına direkt gidebiliyorsunuz. Bir de eşya geliştirme kısmı var. E, diyelim ki bir tane şey düşürdünüz. Kılıç düşürdünüz ve kılıcın yanında da şunu da düşürdünüz. İkisini beraber craftlayıp şu kılıcın daha güçlü versiyonunu elde edebiliyorsunuz. Ondan sonra bir tane boss varmış. Bu boss üç dakika boyunca geçerli atak buff vermekteymiş. İçerisinden de yüksek dereceli itemler çıkıyormuş. Şu arada baktığımız zaman oyunu kazandığımızda Soul Gem kazanıyoruz. Soul Gem'lerle de birinci olduğumuz zaman altmış, ikinci olduğumuz zaman kırk. Zaten burada detaylı katılım ödülleri yazıyor. Bu etkinlikten benim tek gayem şu oluyor arkadaşlar. Şu şekilde katılıyorum. Eğer P K'yı çok iyi beceremiyorsanız, bu arada korona olduğum için aşırı boğazımda <clears throat> kötülük var. O yüzden konuşurken tam net çıkartamıyorum, kusura bakmayın. Ben şu etkinliğe şu şekilde katılıyorum. Kill kovalamıyorum arkadaşlar. Ölmemeye oynuyorum. Yani şu yüzde on beşlik kesimin içerisine veya yüzde ellilik kesimin içerisine girmeye oynuyorum. Zaten yüzde on beşlik kesimin içerisine girmeniz birazcık zor olsa da yüzde ellilik kesimin içerisine girmeniz çok basit. Ne yapmanız gerekiyor? Tek şey yapacağınız kaçmak. Her etki, her gün günde şöyle hesaplayalım. Bu etkinliğe her gün katıldığınızı varsayıyorum. Her günde yirmi adet aldınız. Günlük kırk, kırk adet almış olacaksınız. on dört günün sonunda beş yüz altmış adet almış olacaksınız. beş yüz altmış adette ne alabilirsiniz? Bakalım. otuz günlük kanat alabilirsiniz. Üstüne bir tane V I P key alabilirsiniz. Bence gayet iyi. Veya nereden bileyim geçer bir tane Lunar Tattoo alabilirsiniz. O da gayet güzel. Yani güzel, güzel etkinlikler, güzel ödüller. Ki bu etkinliğin ben, e, bir ay süreceğini düşünüyorum. on dört gün sürmez. Neden on dört günden hesapladık ki? otuz günden, bunu yirmi sekiz günden hesaplarsak şöyle bin yüz yirmi adet alıyorsunuz. Bir tane bronz premium alabilirsiniz. Veya nereden bileyim işte Lunar Tattoo alırsınız. Bir aylık kanadınızı alırsınız. Olayı çözersiniz.
Evet, etkinlik notlarımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.